Dinle şimdi, hala bazıları diyor ki sıcak suyla yüz yıkamak cildi açar, kirleri çıkarır. Gerçek şu ki sıcak su cildi açmaz. Aksine onun doğal koruyucu bariyerini zayıflatır. Bu bariyer bizim cildimizi nemde tutan, dış etkenlere karşı koruyan çok önemli bir yapıdır. Çok sıcak su bu doğal bariyeri zedeler. Yüzeydeki yağları aşırı şekilde söker ve ciltte kuru, tahriş olmuş hassas bir tabaka bırakır. Bu da kızarıklığa, pullanmalara ve hatta erken kırışıklıklara yol açabilir. Kısacası sıcak suyla yıkamak seni rahatlatabilir ama cildin dayanıklılığını düşürür. Özellikle de sabah akşam düzenli tekrarladığın bir rutin haline gelirse. Peki ya soğuk su? Soğuk su özellikle yüzünde bir müddet tutarsan kan damarlarını büzüştürür ve sonra tekrar genişlemeye zorlar. Bu geçiş alt tabakalara daha iyi kan akışı sağlar. Sonuçta cilt daha canlı, daha diri, daha ışıltılı bir görünüm kazanır. Buna ek olarak gözeneklerin geçici olarak daha küçük görünmesine katkı sağlar ve ciltteki ödemi azaltır. Soğuk suyun bir başka etkisi, iltihap ve şişkinliği azaltma yönü. Özellikle sabah kalktığında veya uykudan sonra yüzünde ödem varsa soğuk su bu görünümü yatıştırabilir. Ama burası çok önemli. Soğuk su mükemmel bir temizlik aracı değildir. Yağ, kir ve makyaj kalıntıları üzerinde sıcak su kadar etkili değildir çünkü yağları çözme kapasitesi düşüktür. Bu yüzden cilt temizliği için en doğru yaklaşım ılık suyla nazikçe temizlemek, ardından soğuk suyla kısa bir durulama yapmaktır. Bu yöntem hem kiri etkin şekilde uzaklaştırır hem de soğuk suyun dolaşımı uyaran etkisinden faydalanır. Bir diğer önemli nokta da cilt tipidir. Çok kuru veya hassas bir cildin varsa aşırı soğuk su parlaklığı ve canlılığı arttırsa bile zamanla kuruluğu derinleştirebilir. Çok yağlı ciltlerde ise soğuk su yüzeydeki sebumu kontrol etmeye yardımcı olabilir. Her cilt tipi aynı davranış göstermez. Bu yüzden cilt tipine göre ılık su artı son soğuk su yaklaşımı en dengeli seçenektir. Son söz olarak şunu söyleyeyim. Sıcak su seni rahatlatabilir ve gevşetebilir ama cilt bariyerini bozar. Soğuk su şişkinliği azaltır, dolaşımı canlandırır. Ancak cildi tek başına temizlemez. Cilt bakımında ılıklığın altın ortası olduğunu bilimsel veriler gösteriyor. Temizliği sağlarken bariyerini koruyan su sıcaklığı budur. Uygulamada ılık suyla temizle, ardından kısa bir soğuk su durulaması yap. Bu cildin sağlıklı, nemli ve canlı kalmasının en etkin bilimsel yoludur.